Ne oldu, neden geç kaldın yine?
Şey patron.
Kedini mi çaldılar? Böyle saçma sapan işe gelmeme bahanesi mi olur? Hadi çabuk işine başla. Hadi zaman kaybetme.
Apozettin kıllı bacak, Apozettin kıllı bacak, kıl.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Patron moladaydık da biraz eğleniyorduk.
Böyle eğlenme mi olur? Burası kurumsal bir şirket. Ne yapıyorsunuz? Hareketlerinize dikkat edin.
Yani hareketlerimizde bir şey yoktu ama tamam, dikkat ederiz patron.
Yarım saat sonra toplantı salonuna gelin. Toplantı var.
Patron da eğlenceden bir haber. Ne güzel eğleniyorduk ya. Ne var ki bunda, anlamadım.
Grafikte de gördüğün gibi şirketin verileri hiç iyi değil. Bu ayki ciro hedeflerinin çok çok gerisindeyiz.
Ne yapayım?
Lan ne demek ne yapayım? Bu hedefler tutmazsa bu şirket batar. Adam bana diyor ya, delireceğim, kafayı yiyeceğim ya. Ne kadar umursamazsın sen böyle.
Patron iş hayatı beni çok yordu. Sıkıldım artık.
Lan daha bir hafta olmadı işe başlayalı, nasıl sıkıldın?
Ya sıkıldım işte. Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Nereye gidiyorsun?
Cu'ya gidiyorum.